Çok şükür hocam.
Allah razı olsun. Kolay gelsin. Kaç lira istersen buraya?
Ya anlaşırım ben de.
Hayır.
Anlaşamayacak bir şey yok yine.
Yok. Anlaşacak bir şey yok. Saatler olsun. Ne var ne yok? Nasılsın, iyi misin? Saatler olsun. Aman aman. Epeydir görmedim ben bu adamı. Evet. Nasılsın arkadaşlar, iyi misiniz? Hoş geldiniz. Siz dar yer burası ama işte ancak böyle hareketlendiririz diye düşünüyorum. Allah razı olsun. Hadi görüşmek üzere. Sana iş yok mu var başkanda? Sen ne var yok? İyi misin? Sen nasılsın? Artık yazın. Yazın da yazın yeter mi? Ha, işte.
Elhamdülillah.
Allah iyilik versin.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Elinize sağlık. Kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
İyi çalışmalar diliyoruz size.
Sayın Başkanım, bir kahve ikram edeyim size.
Vallahi zahmet etmeyin ya.
Ne zahmet olacak ya. Başkan Bey'in konuştuğu
Başkanım hoş geldiniz.
Bereketli olsun inşallah. Nasıl işler?
Sağ olun.
Selamünaleyküm.
İşlerimizin tadı yok Sayın Başkanım.
İyi olur inşallah.
İşler inşallah temennimiz o.
Yani kıştan dolayı, mevsim kıştan dolayı mı birazcık? Genel olarak bir...
Vallahi vallahi başkanım bilmiyorum. Geçen seneki gibi değil, evvelki sene gibi değil. Bu sene çok perişanız.
Öyle mi?
Bu sene çok perişanız.
Almıyor millet eti.
Şimdi et alma olayımız yok. Yalnız bize mahsus değil. Türkiye genel. Bunu siz daha iyi biliyorsunuz. İşler çok bozuk.
Devlet Doğangil'in falan tanır mısınız? Orada evleri var onların.
Vallahi bilmiyorum. Biz o mahallelik, Kayabaşı'ndanık.
Hani
Yani bize bakmazsanız kime bakacağız biz?
sizin orada o Gazi Paşa'da o e, Beyazıtların konağının önünde bir parkımız var ya.
Evet.
O parkın içine çok güzel bir gençlik merkezi yapıyorum şimdi. üç beş ayda bitireceğim.
Yapılıyor şimdi oraya. Evet.
Sizin o okullara giden gençlerin hepsini oraya toplayacağım.
Şükürler olsun başkanım.
Allah şükrünüzü artırsın. Şükür çok büyük bir zenginliktir.
Kerem'le
Şükrettiğin anda senden zengin adam yok.
öyle tabii.
Öyle yani.
Ne yapalım?
Şükür çok büyük bir zenginlik.
Gelip geçiyor işte.
İşlerinize bereket olur inşallah.
İnşallah.
Hayırlı işler diliyoruz. Bana bir diyeceğiniz var mı arkadaşlar?
Canı sağlığı başkanım.
Bir emriniz varsa söyleyin.
Canı sağlığı. Kendinize iyi bakın.
Allah razı olsun.
Allah'a emanet olun.
Kolay gelsin.
Yok, başkanımızın çalışmalarından, hizmetlerinden gerçekten memnunuz yani. Allah razı olsun. Yok, başkanımız bu konuda bugüne kadar gelmiş geçmiş en iyi başkanlardan biri diyebiliriz. Özellikle bu esnaf ziyaretleri, semt ziyaretleri gerçekten çok iyi. Sevindirici yani bizler için.
Sağ olsun esnafı da ziyaret etmesi çok manidar bir şey. Çok iyi bir şey. Çok da güzel bir şey yani.
Abi güzel oldu, beklemiyordum. Ee, yani böyle ara sıra yapsa çok güzel olur. Başkanımızın ayağına sağlık. Geldi bizi memnun etti. Memnun kaldık yani. Güzel oldu halımızı hatırımızı sorması.
Uzunoluk Caddesi'ndeki esnaf kardeşlerimizle hasbihal ettik. Onların sorun ve problemlerini dinledik, dertleştik. Ee, bu programlarımızı artık biz rutin her hafta e, bir bölgedeki esnaf kardeşlerimizle oturup bir hasbihal etmeyi artık e, gelenek haline getirdik. E, bu Uzunoluk Çarşısı'ndaki esnaf kardeşlerimizle de e, geçmişteki e, bu çarşının e, nostaljisiyle alakalı da e, buradaki eski esnaflarımızla da birazcık e, geçmişteki günlerimizi andık. E, İnşallah e, esnaf arkadaşlarımız işte helalinden para kazanan, sabahleyin erken dükkanlarına gelip akşam evlerine giden, e, toplumun e, can damarı, sigortası, e, toplumda e, kendi kendini kurtaran, kendi kendine geçimini sağlayan ve vergileriyle de e, devletimize çok büyük katkı sunan kardeşlerimiz. Dolayısıyla yaptıkları iş e, önemli ve kutsal bir iş. E, bu esnaf arkadaşlarımıza moral motivasyon amacıyla e, bu ziyaretlerimizi inşallah devam ettireceğiz. E, Uzunoluk'taki esnaf kardeşlerimize de teşekkür ediyoruz. Bizleri bağırlarına bastılar. İkramlarda bulundular. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. İnşallah e, Dulkadiroğlu Belediyesi olarak da onların adına yapabilecek ne varsa bunların hepsinin e, sorumluluğu üzerimizde olduğunu da biliyoruz.